Üç haftadır karşıma gelip oturuyorsun. Ben anlatıyorum, sen dinliyorsun. Belki ufak tefek sorular yöneltiyorsun ama asıl soruları bir türlü bana soramıyorsun. Asıl soruları içinde aşmaya çalışıyor olabilirsin. Bunlar sorulardan ziyade sorunlar bile olabilir. Ama anlatmak rahatlatacaktır seni. Konuşmayacak mısın hala? O zaman görücü usulü ilk randevular gibi sorguya alayım mı seni? Sorgu mu? Sorgu tabii. Hiç böyle bir ortamda bulundun mu? Yok, çok istemedim. Çok iyi yapmışsın. Çok isteme. Hatta bence hiç isteme. Gerçi hakkını yemeyeyim, son derece etkin ve verimli bir yoldur bu. Her iki tarafın amacı bellidir çünkü. Bir an önce yuva kurup üremek ister her iki tarafta. E haklılar, ne diyeyim? Bazısı mutluluğu böyle şeylerde arar ve bazıları gerçekten bulurlar da. Bulanlar her daim arayanlardır sözünden hareketle bulmalarına da şaşırmamak lazım. E sorgu bunun neresinde? Ha ne diyordum? Sorgu diyordum. Şimdi her iki tarafın amacı bellidir de çoğu zaman tanımazlar birbirlerini bu ortam içerisinde. O yüzden biz erkeklere düşen sürekli bir muhabbet açma çabasıdır. Karşı taraf bazen sorulara sorularıyla yanıt vermez. Belki de gönlü yoktur, kim bilir. O yüzden sürekli bir soru cevap etkinliğine dönüşür bu ilk randevu. Soru cevap etkinliği dediğimde bildiğin sorgu işte. Gülme bak, hiç gülme. O halde ben de sorguma devam edeyim. Mesela geçen hafta git yatağa ve gerçekten ne istediğini düşün demiştim sana. Yaptın mı bunu? Mutlu olmak istiyorum bu hayatta. Mutluluk bir amaç mı senin için? Yani varılması gereken bir yer mi? Ne bileyim, bir ay boyunca ayağı karaya basmamış gemicinin limana varması mı? Evet. Hayır değil. Mutluluk bir an sadece. Bak, sadece bir an. Mutluluk gemici örneğinde ne biliyor musun? Limanı ilk gördüğü an. Limanı görür görmez hedefe varmış olmanın hazzı sarar vücudunu. Rahat bir nefes alır. Gemi yükünü boşaltacaktır, yeni yükler alınacaktır, yeni rotalar belirlenecektir. O yüzden mutluluğu hedeflemek çoğu zaman biz insanları da yanlış yollara sürükler. Çünkü hedefimiz o hazzı yaşamak değildir. Hedefimiz limana varmaksa planımız da buna yönelik olmalı. Limanı görünce yaşadığımız hazzı elde etmek değil, mutluluk anına odaklanıp asıl hedefi kaçırmamalı insan. Çünkü o hazzın süresi hedeflerini başardıkça artacak bir zaman dilimi. Ben bir limana varmak istiyorum. O limanda kazancımı arttıracak yeni yükler almak istiyorum. Yepyeni bir rota belirlemek istiyorum ve bu rotanın sonunda kendime yeni hedefler koymak istiyorum. Bunları başardıkça mutluluğun da artacak. Kendine güvenin gelecek. İşte tam olarak bu yüzden de kendi gemin için planlar yapmayı öğrenmek lazım. Başkasının gemisi için planlar yapılır mı? Oo, hem de ne planlar yapıyor insanlar bir bilsen. Gerçekten şöyle bir uzaktan bakabilsen hayata. Bak burada oturduğumuz mekandaki maşallah bayağı kalabalık da şu an. Birçok insan kendi gemileri için değil, başkasının gemileri için planlar yapıyor. Nasıl yani? Nasıl yani? Şöyle yani.
Başkalarını mutlu edecek çabalar içerisine giriyorlar ve bunu son derece normalleştirmişler. Hatta hatta içselleştirmişler. Onlara bunu söylediğin zaman da sana ucube bu ya, manyak mıdır nedir diye bakacaklar. Hala taşlar yerine oturmadı mı? Çevrende mutlaka ben evleneceğim de evleneceğim diyen tipler var mı? Hepimizin çevresinde var. Birincisi, evet, doğal olarak insanlar yalnız kalmaktan çok korkuyorlar. Yalnızlık biz insanlara göre şeyler değil. Git tüm masaları dolaş ve sor. Şu an nerede ne olmak istersin diye. Birçoğu ay dağ başında bir ev olsun şöyle. E işte bir kuzine olsun. E bir kitaplık olsun. E bazısı da bir de sevdiğim olsun başka bir şey istemem der. Bazısı kimseyi istemem kafa dinlemek isterim der. Bunu böyle sayan herkese o eve koy, üç saat sonra ben sıkıldım diye ortalığı ayağa kaldırır. Çünkü bu tarz bir tek başındalık herkese göre değildir. Yalnız kalmaktan korktukları için de birine sarılma ihtiyacı hissederler. Ancak yalnız kalmamak adına olmayacak insanlara sarılırsan o insanlar kendi geminin planlarını yapmana müsaade etmezler. Hayatın onları mutlu etme çabasıyla geçer. Onlar da gerçekten seni isteyip istemediklerini kendilerine net bir biçimde ifade edemedikleri için sürekli talep eden bir tipe dönüşürler. Ne yaparsan yap o gemi sahibini mutlu edemezsin. Bir süre sonra da yükle dolan gemi su almaya başlar. Yavaş yavaş batar. Sulara gömülen gemi bazen ilişkinin kendidir, bazen senin sağlığındır, bazen kendine saygındır, bazen de onurundur. Bunları usul usul okyanusun dibine batarken görürsün. İkinci olarak bazısı da anneme babama bir torun vermeyeyim mi? Bir çocuk kokusu duymayayım mı diye sorar. Kabul ediyorum. Bazı insanlar gerçekten anne veya baba olmak için yaratılmışlardır. Onlara hiçbir sözüm yok. Ama bu sorumluluğu almak gerçekten senin isteğin mi? Yoksa yine toplumun bilinçaltına soktuğu başka bir düşünce mi? Bunu da keşfetmelisin. Yalnız kalmaktan başka bir durum bu üreme ihtiyacı. Ancak kendini tanı derken insan bunu da keşfetmeli. Kendi isteğin ile bu yükü gemine alıyorsan ne ala. Ki zaten o artık insana yük olarak bile gelmez. Ama ya bunu sana birileri aşıladıysa da ve sende bunun kökü yoksa, işte yine başkalarının gemileri için planlar yaparken bulursun kendini. Sadece ilişkiler için böyle düşünme bunu. İş hayatı da böyledir, meslek seçimlerin de böyledir, okul seçimin dahi böyledir. Bizim toplum herkesin gemisine müdahildir. Bireyselleşemediğimiz için gerçekten ne istediğimizi keşfettiğimiz zaman da çoğu insan için çok geçtir. İnsan doğası gereği gerçekten çok muhafazakar. Düzeninin değişmesinden çok korkuyor. Bu öyle bir korku ki başkalarının gemilerinde çabalayıp duruyor.
İşte tam bu noktada avazım çıktığı kadar Tolstoy'un bisikleti diye bağırmak istiyorum. Bu hikayeyi biliyor musun? Tolstoy bisiklete binmeyi altmış yedi yaşında öğrenmiş. Demek istediğim şu. Hiçbir şey için asla ama asla bak asla geç değildir. Gerekirse tüm düzenini bozup gemiyi en yakın limana yanaştırıp kendi gemine binmekten hiçbir zaman korkma. Mutluluk başkalarının gemilerinde istemediğin bir hayatı yaşamak ile elde edilebilecek bir şey değildir. Ama o gemideki kişinin mutluluğuna şahit olmak da beni mutlu edemez mi? Hayır, edemez. Sen mutlu olduğunu sanırsın ama sadece bir zavallı gibi görünürsün karşıdan. Burada hemen şunu sor. Ben kendi istediğimi yaparken mutlu olunca o da böyle mutlu olur muydu? Sorunun yanıtı evetse. Kendi gemin için rotalar belirleme vakti gelmiş ve hatta çoktan geçiyordur bile. Bir ilişki içerisinde her iki taraf da tarafların arzu ettiği şeyleri gerçekleştirirken yaşadıkları mutluluktan mutlu olabiliyorlarsa o ilişki mükemmel bir ilişkidir. Biz birlikte olduğumuz için artık sen benim gemimin planlarını yapacaksın demek bu hayattaki en büyük bencilliktir. İyi ama iki ayrı gemi olunca nasıl bir ilişki olacak? Şöyle olacak benim güzel canım kardeşim. Bu ilişki bildiğin bir lojistik şirketi gibi olacak. Her iki tarafın da gemileri var ama gemiler bir şirkete çalışıyor. Herkes kendi hedefleri doğrultusunda ama her ikisinin de sorumlulukları var birbirlerine. Kazançları da ortak oldu bak, harcamaları da. Her ikisinin de kendi harcamaları için de bir planları oldu ayrıca. Gördüğün gibi kimse kimsenin kölesi olmadı. Yani başkasının mutluluğu için bir köle değil, önce kendi sonra birlikteliğin için mutlu bir kişi olun. Böylesi çok daha güzel değil mi? O yüzden hayatta önce kendini mutlu edemediğin hiçbir yerde başkasını da mutlu edemezsin. Bu yüzden de mutlu olmak istiyorum dedin ya, önce kendini mutlu etmeyi öğrenmelisin bu hayatta.